bir Mayıs. Çocuğu üniversiteye gidebilsin diye emekli olmasına rağmen çalışan Hasan amcanın günü. Sabah çöpleri toplarken görmemiş gibi geçip gittiğin Emin abinin günü. Marketten aldığın bonfileni poşete yavaş koyuyor diye azarladığın Kevser ablanın günü. Her gün önüne tabağını koyan ama senin bir nasılsın demeyi bile çok gördüğün insanların. Üretimden gelen gücün, emeğin günü. Vergisi silinmiş zenginlerin değil, tezek kokan çiftçilerin, alın teri döken işçilerin, hakkıyla rızkını kazananların günü. Neden meydanlarda bu insanlar? Ne için mücadele ediyorlar? Terörist mi yoksa lan bunlar? Bu zamana kadar meydanlara çıktılar da ne oldu ki? Hayır yani ne değişti? Bakın neler neler değişti.
Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı.
Yıllar önceye dönelim. Şartların dünyada daha kötü olduğu günlere. bin sekiz yüz seksenli yıllar. Amerika'da sanayi üretimi hızla artıyor. Binlerce işçi Chicago'daki fabrikalarda günde on altı saate kadar güvensiz koşullarda çalışıyor. Ücretleri de sürekli düşürülüyor. Aralarında bu koşullara isyan edenler sendikalaşmaya, bir şeyler yapmaya çalışırlar. Ama düzen buna izin vermez. Patronlar sendikalaşma hareketini baltalamak için ellerinden ne geliyorsa yapar. Sendikaya giren işçiler derhal kara listeye alınır ve işten kovulur. İnsanlar bu korku imparatorluğunda el mahkum çalışmaya devam ederler. Ama nereye kadar? İşçi Sendikaları Federasyonu bin sekiz yüz seksen dört yılında iki sene sonrası için bir karar alır.
bir Mayıs bin sekiz yüz seksen altıda günde sekiz saat çalışmak bir standart olarak kabul edilmek zorunda.
Patronlar bu istekle alay eder. Tarih yaklaşır ama kimsenin onları kale aldığı yoktur ve o gün gelir çatar. bir Mayıs bin sekiz yüz seksen altı. Binlerce işçi sekiz saatlik iş günü pankartlarıyla genel greve gider. Bağıra bağıra haklarını isterler. kırk binden fazla işçi sokaktadır. Haliyle patronlar bu grevden hiç hoşlanmaz. E onların eli de boş toplamıyordur değil mi? Basarlar paralarını, sokak çeteleriyle anlaşırlar. Sokak çeteleri de gider, haklarını savunan işçilere saldırır. Grevci işçilerle sokak çeteleri arasında çıkan kavga sırasında polis işçiler üzerine ateş açar. Dört işçi yaşamını yitirir. Bu saldırılar mücadele ateşini söndürmez. Aksine daha da körükler. Üretimden gelen güç artık isyandadır.
Haklarını almadan da pes etmeye niyetleri yoktur. Tüm protestolar barışçıl şekilde devam eder. Meydanlarda isteklerini anlatırlar. Bu cesaretin sonucunda bazı eyaletlerde sekiz saat iş günü hakkı kazanılır. Dönemin sermaye güçleri ilk büyük yenilgisini almak üzeredir ki Haymarket Meydanı'nda düzenlenen mitingde bir bomba patlar. İçlerinde polislerin de bulunduğu on bir kişi hayatını kaybeder. Bu patlama işçi sınıfının mücadelesinin önünün kesilmesine yönelik planlı bir hamledir. Olayların büyümesine sebebiyet verdiği gerekçesiyle grevi örgütleyen sekiz kişi mahkemeye çıkarılır. Albert Parsons isimli işçi önderine eğer özür dilerse affedileceği söylenir. Albert ise mahkeme heyetinin karşısında tarihe geçecek sözlerini söyler.
Bütün dünya biliyor suçsuz olduğumu. Eğer asılırsam cani olduğumdan değil, emekçi olduğumdan asılacağım.
Ve hiçbir suçu olmadığı halde Albert da dahil işçilerden dördü idam edilir. İşçi önderlerinin cenaze törenine yüz binlerce insan katılır. En sonunda bir Mayıs'ın işçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günü olarak her yıl kutlanması kararlaştırılır. İşte bugün hepimizin sahip olduğu sekiz saatlik iş günü hakkını onlar canlarıyla ödemiştir. Her bir Mayıs, işçiler ve emekçilerin haklarını, taleplerini duyurduğu, geçmişteki kazanımlar adına saygısını sunduğu ve gelecekteki beklentilerini dile getirdiği gündür. Bugün yıllık izin kullanabiliyorsak, sağlık sigortamız, emekliliğimiz varsa, patron istediği kişiyi keyfine göre işten çıkaramıyorsa, hamile kalan kadınlar kapının önüne konulmuyor, hatta doğum izni alabiliyorsa, bunlar hep birileri yıllarca mücadele ettiği için var. Peki şu an bir Mayıs Türkiye'de ne durumda? Hep aynı manzarayı görüyoruz. Taksim'e girmeye çalışan insanlar ve yasak olduğu için onlara müdahale eden polisler. iki bin on üç yılında Taksim'deki inşaat çalışmaları gerekçe gösterilerek eylemlere izin verilmedi. O günden beri Taksim bir Mayıs'a kapalı. Ama insanlar bir Mayıs'ta Taksim'e girme konusunda inatçı.
Yaşasın Taksim direnişimiz, meydanlar halka kapatılamaz.
Tutturuyorlar, illa Taksim'de kutlayacağız. Ya ne olacak, Maltepe'de kutla, Bakırköy'de kutla diyorlar ama yok. E bu insanlar neden Taksim'de kafayı bozmuşlar? Olay çıkarmaya yer mi arıyorlar? Cevap bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi'de saklı.
bin dokuz yüz yetmiş yedi unutulmaz yılın adı. beş yüz bin emekçi vardık, Taksim meydanına girdik.
beş yüz bin kişi Taksim Meydanı'na haklarını aramak ve haksızlığa karşı seslerini yükseltmek için toplanır. bir Mayıs halaylarla ve türkülerle dolar.
Disk Başkanı Kemal Türkler konuşmasını yapar. Konuşmanın sonunda meydanda üç el silah sesi duyulur. Ardından aynı anda alanın dört bir yanından çatılardan mermi yağmaya başlar. İnsanlar kaçıp canını kurtarmak ister. Bazıları üzerlerine sürülen bir polis panzerinin altında kalarak can verirler. Tek kaçış Kazancı yokuşundadır. Ama Kazancı yokuşunun başına olaylar başlamadan hemen önce sanki bilerek bırakılan bir kamyonet giriş çıkışı engellemektedir. Bir ölüm tuzağı kurulmuştur. İnsanlar kamyonun üzerinden atlayıp kaçmaya çalışırken yokuşun aşağısındaki garajdan beyaz renkli Renault otomobil ateş açarak son sürat çıkar.
Bizim kendini bilmez ekipler, o beyaz Renault dediğimiz Renault, elini çıkarmış şeyden havaya ateş ediyor.
En az otuz dört kişi hayatını kaybeder.
Ben duruşmada savcıydım. İlk duruşmada soruşturmanın genişletilmesini, esas faillerin bulunmasını ve bazı kamu görevlerinde açıkça suçlu oldukları dosyadan anlaşıldığı için haklarında dava açılmasını ister istemez hemen bu görevden alındım.
Bu olay hiçbir zaman aydınlatılamaz ve tarihlere kanlı bir Mayıs olarak geçer. İşte Türkiye'de bir Mayıs'ın Taksim'de kutlanmasının ısrarı bu yüzdendir. Sembolik bir önem taşımaktadır. Taksim'de katledilen işçilerimiz için, açgözlü patronlar yüzünden iş güvenliği olmadan çalışan yüz binlerce taşeron işçimiz için, haksız yere işlerine son verilen emekçilerimiz için, yani yok sayılan emekler için bir Mayıs'ları unutmayın. İşçinin, emekçinin bir günde olsa sesini duyurabileceği bugün sağa sola saldıran bir avuç teröristin istismarı yüzünden yok edilemez. bir Mayıs'ı yedirtmeyiz. Ne siyasi partilere, ne terör örgütlerine, ne iktidarlara. bir Mayıs işçinin ve emekçinin bayramıdır. İnsanlık onuruna, emeğine, ekmeğine sahip çıkan tüm cesur insanların bir Mayıs'ı kutlu olsun.
Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Devrimin şanlı yolunda kül gibi savrulur gider.
Bıraksın peşimizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini, şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın.